Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi siz video çekmek istiyorsanız X Recorder'e indirebilirsiniz. Buradan reklam değildir. Sadece söylemek istedim. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk başta bir Roblox'a girelim. Herkes sever çünkü Roblox'u. Bilirsiniz. 28, 29, 30 diye gider işte böyle videomuz. Şimdi pizzacıda çalışalım arkadaşlar. Pizzacıda çalışalım güzelce. Ne? Pizzacıda çalışmak çok güzel arkadaşlar ya. Pizzacıda çok güzel çalışıyorsunuz. Aha. Arkadaşlar yere şey bir tane haber verdi. İşte internet gibi bir şey yoktur. Error vermiştir. Biraz benim tablet böyle işte. Kasiyer, kurye, kimse yok. Pizza paketleyicisi alacak. Pizza paketleyicisi yok. Kasiyer de yok. Kurye yok. Kurye az. Tedarikçi yok. Pizza paketleyicisi yok. Ne yapacağız oğlum? Ben küçük küçük pizza yollayamam. Ben bunu yollayamam. Ya pizza gelmiyor ki. Aşçı yavaş yavaş pizza yollayacak anca. Aşçı, aşçı. Aşçı, aşçı da yok. Aşçı da az yani. Nasıl bir şeyse bu. Tedarikçiye gideceğim oğlum ben. Tedarikçi olacağım ben. Hepiniz görün lan, ben psikolog olacağım. Ya çık şöyle. Güzel bir havaya. Git tedarikçi ol ha. Git tedarikçi ol amına. Koşun arkadaşlar, koşun koşun koşun. Bu arada yarın kesilebilir video. Çünkü çok korkuyorum. Yarıda kesilirse de bir şey yapamam. Bütün oyunlarımı sildim. İçin yapmaya çalıştım. <clears throat> Tedarikçi yok. Tedarikçi ben olacağım. Tedarikçilik önemli bir şeydir. Unutmayın. Pizzaları o getirir, o söpürür. Tedarikçiyim artık komutanım. Bir şey yapamazsınız. Hocam. Sen şimdi nereye girdin? Ben tedarikçiyim ben. Hey! Benim olduğum yerde siz niye oluyorsunuz? Oğlum şerefsiz misiniz? Nesiniz? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Lan video çekiyorum bari böyle yapmayın lan. Şerefsizler.
Vay şerefsiz köpekler. İşe gelince de nay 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 nay. Kasiyer kimse yok, bari kasiyer olayım. Oğlum sen ne alakasın? Amına koyayım ya. Ne yapayım, götümü vereyim. Allah Allah ya. İyi. Ben kasiyer olayım bari. Bari bir şey yapayım. Ne? Ne yapmaya çalışıyorsunuz oğlum siz? Bir mi çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Arttır. Bu başarılı. Dur arttıracağım arkadaşlar. O da pişir. Ya kasiyer olacağım birader. Kasiyerde kimse yok ya. Kasiyere yardım edeyim. Heh. Siparişinizi alabilir miyim? Herkese biraz sipariş vereceğiz. Herkese durun. Ben Sen gel. Seni de alalım efendim. Sizi de alalım efendim. Evet. Arkadaşlar ben çıktım. Merhaba, siz sodayla, siz pizzayla soda satıyoruz. Ne alacağıma pek emin değilim. Al. Evet arkadaşlar, şimdi kuruya kasiyer bir arkadaşımız daha geldi. Çünkü kasiyer olması lazım. Biraz da kasiyerlik yapalım. Kurye yok arkadaşlar. Kurye de yaparım. Ananı pardon hocam. Pardon. Aşçı bir kişi daha lazımdır. Aşçı. Kaşarlı. Oğlum aşçılık ne kadar zor. Allah sana kolaylık versin birader. Ben gidiyorum. Oğlum kurye kimse yok. Bari kurye olayım bak. Evet. Ama bize paketçisi olayım bari. Aa, aşçı kim am? Aşçı kim am? Aşçı kim aşçı? Yarak mı? Oğlum aşçı ki? Aşçı çok az. Kasiyer Elif yardım ediyorum. Dur kasiyer Elif. Ne istiyorsunuz efendim? Ne istiyorsunuz? Merhaba, ne istersiniz? Ne istediğimi istiyorum biliyorum. Evet arkadaşlar, verdim. Evet arkadaşlar, bu böyle bitebilir istiyorsanız. Alabilirsiniz efendim. Alın siz. <laughs> Çok eğlenceli.
Salça yapmışsın.
Hayırlı sipariş alabilir miyim? Alın efendim. Evet efendim. 3 tane kasiyer bak. 3 tane kasiyer önemliydi ama bu sefer de kuryemiz yok. Kuryemiz olmadığı için kuryeliğe adam gibi gidebilirim. Kurye, kuryelik. Kurye, kurye. Bu ne lan? O ne lan? Bir tane daha bir şey vardı. Bu neydi? Çok ne kadar kötü görünüyor. Nimet de arkadaşlar bu boşta diyorum ben. Onların da yurda, pizzalar da hurda. Koşun hadi yurda. Allah Allah, birinci Osman Bey de üçü. Arkadaşlar koşuyorum. Andili dandili dastana, kınalar gitmiş bostana, kopastancılar hayır. Besin B3 ana. B3'e pizza, B3'e pizza. Çarptım amına. Çarptım amına. Tam destine. O ne lan? Ne yaptın? Arabayı götüne mi soktun? O nasıl bir yer? Oğlum ne yaptın? Arabayı götüne mi soktun? Oğlum ne yapıyorsun? Arabayı götüne mi soktun? Ne yaptın? Lan arabam kayboldu. Lan burası bir yer. Ananın amı. Nasıl bir yer? Evet efendim. Bunlar çok almam lazım. Al. Sana zam vermeleri lazım. Tabii ki efendim. Pizzalar çok güzel, çok sıcak, çok tazedir. Yani pizzamız çok tazedir. Evet arkadaşlar, Türkler de var oyunda. 7 dakikalık bir. Evet arkadaşlar, son iki fidye, şu iki pizzayı da götürdüğüm zaman başka bir oyuna geçeriz. Küçük. Burada birkaç tur atarız. Bir tane kafa topu atarız ve biter arkadaşlar videomuz. Aa, niye buradayım ben? Maaşım niye attı? Ulan benim maaşım düşmüş müydü? Kuryeyim, kurye zaten. İlk kırım yanlış eve geldim. Abu. B1. Aa, ben A1 zannettim arkadaşlar. A1'in pizzasıymış bu. Ben birin pizzası zannettim. Bura A1 zannettim ya. Niye keşke mü? Hatta benden dalga bile geçti. Sana ananı sikerim. Ve gel. Yupi yemek sağ ol. Tamam hadi gidiyorum. Tamam arkadaşlar. Bugünlük son pizzamızdı. Allah arkadaşlar bir şey oldu. O yüzden çıkmam lazım. Zaten bitmişti. Evet arkadaşlar, son bir kez bir şeye girelim. Ero Cup'a girelim. Tek kişilik bir maç yapalım.
Çekya olsun rakibimiz. 3 dakikalık bir maç. Pu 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 matital destination to time. Video çok istenir. Ah, arkadaşlar çok kötü dayak. Arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Çok güzel bir video oluyor. Sizin için video yapıyorum. Arkadaşlar kendi kaleme attım ya. Bir koydum. Hoppa. Arkadaşlar girmiyor. Bir türlü girmiyor Çekya'ya. Çekya ne oldu? Süper güç mü aldın oğlum? Çekya yaptın. Süper güç mü açtın? Evet, süper güç açtım ama. Arkadaşlar Çekya süper güç açmış. Oha! 2 dakikada atma ama. Ya. Arkadaşlar son anda tuttum. Bir koy. Arım senin gücüne. Evet arkadaşlar 10 dakikalık güzel bir video oldu değil mi? En güzel 10 dakikalık videolardan birisi budur. Hadi arkadaşlar ne olur tırnaklara girelim. Sizi çok seviyoruz. Çok seviyoruz. Ellerinizden öpüyorum. Doğru şarkı oldu indi resam. Fuck you baby. Kruvasan, kruvasan, ekmek kruvasan. Kruvasan sürdüm ekmeğe kruvasan. Kruvasanın da ne olduğunu bilmeyen eşek olsun. Kruvasanı bilmeyen arkadaşlar dönmeli. Tarihim ben eşek miyim anne? Yok arkadaşlar, yok, şaka şaka. Şaka kruvasan. Kruvasanı herkes bilir ya. Çikolata var ya içinde. Tabi birkaç videolarda da vardı. Evet değil mi arkadaşlar? Evet. Herkes biliyordur yani bunu. Herkes bunu biliyordur. Arkadaşlar çok güzel oyun oluyor bak şu an. 11'e 7. Buradan Çekya'ya selamlar sizi. Siktir git lan. Hadi siz bizi yenmiş olabilirsiniz de. Oğlum bizi askerden ah yenersiniz. Din şakul dindi desen. Dindi pakatı kurbasan. What the fuck you it? Evet arkadaşlar 40. saniye. 40. saniye. 40 saniye. Hop, bir koyarız böyle arkadaşlar. Son videom bu. Hızlıca 30 saniyemiz kaldı. Hızlıca oynayalım. Evet arkadaşlar hızlı hızlı hızlı. Hızlı sürüyor. Hızlı sürüyor arkadaşlar. Çünkü maç bitmek üzere. En fazla en güzel 3 dakika olur diye. Arkadaşlar yoksa Çekya geri mi çevirecek? 15 saniyeden nah çevirir. 10 saniyeden nah çevirir. 13'e 0 nah çevirir. Evet arkadaşlar şöyle bir durayım. Maç bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.